Herkese merhaba, ben Mirliva. Bugün güzel haberlerle karşınızdayım. Yeni Battlefield ile ilgili ilk resmi bilgiler geldi ve hatta bir konsept art da paylaşıldı. Şu an ekranda görüyorsunuz. Yeni Battlefield'ın modern döneme döneceği de kesinleşti. I G N özel röportajında Battlefield'ın başındaki isim, F P S dünyasının da babalarından biri olan Vince Zampella ile yeni oyun hakkında güzel bilgiler paylaştı. Bir röportaj paylaştı. E A yeni oyunun gemiden gemiye, helikopter kapışmalarını içereceğini, doğal afetler gibi görseldekine benzer yangınların da olacağını belirtmiş. Yani All Out Warfare dediğimiz Battlefield dörtteki gibi her türlü savaşın olacağı güzel bir oyun bizi bekliyor belli ki. Görsel biraz Battlefield dört ve Battlefield beşi anımsattı bana. Vince Baba Battlefield'ın zirvesinin Battlefield üç ve Battlefield dört zamanları olduğunu, o yüzden bu döneme geri dönüp Battlefield'ın özünü en iyi şekilde yansıtmak istediklerini söyledi. Ha şöyle ya, hani budur abi, kafası çalışan birinden gerçekten mantıklı açıklamalar. Bence de Battlefield'ın zirve dönemi Battlefield üç ve Battlefield dört dönemleriydi. iki bin kırk ikideki Hero Shooter ve yüz yirmi sekiz kişilik haritaların ne kadar eleştirildiğini ve beğenilmediğini gördükten sonra altmış dört kişilik daha yoğun ve iyi tasarlanmış haritalara dönüşten bahsedildi. Bence de çok büyük hataydı yüz yirmi sekiz kişilik haritalar ve spesyalist mantığı. Kesinlikle bu ikisi olmayacak. Ayrıca Vince Zampella dört sınıflık has Battlefield sınıf sistemine de dönüleceğini söyledi. dört ana stüdyo tarafından geliştirilen ve E A C E O'suna göre E A tarihindeki en iddialı projelerden biri olan yeni Battlefield oyunu tam tarih verilmese de Ekim iki bin yirmi beş civarı çıkacağı düşünülüyor. En azından Battlefield'ın çıkış dönemi genellikle Ekim-Kasım dönemidir. iki bin yirmi beşte çıkacağını düşünüyorum ben de. Vince Zampella gelecek yıl bir topluluk programı başlatmayı planladığını açıkladı. Şu anda da oyun her hafta stüdyoda test ediliyormuş. Beni de alsınlar da şu testten artık mesaimiz başlasın. Evet arkadaşlar, konsept tasarımla birlikte modern temaya dönüldüğü, Battlefield üç ve Battlefield dört temel alınarak daha gelişmiş bir oyun yapıldığı ilk ağızdan resmi olarak doğrulandı. Klasik dört sınıf sisteminin olduğu, altmış dört kişilik yoğun ve iyi tasarlanmış haritaların olduğu, sevdiğimiz, işte Battlefield bu dediğimiz Battlefield'a sonunda kavuşacağız gibi. Her ne kadar Vince Zampella'ya saygım büyük olsa da bugüne kadar yalandan başka açıklama yapmadığı için DICE ve E A'ye karşı da güvensizliğim bir o kadar yüksek. iki bin yirmi beş Ekim tarihi yaklaştıkça yeni oyunun neye benzeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Siz bu haberler hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz rahatladınız mı? Yoksa son oyunlardaki başarısızlıklardan sonra içinizde bir kıpırtı olmadı mı? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Hoşça kalın.